Bandırma'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz ikinci yılında Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen özel bir etkinlikle yüz kişi Harmandalı gösterisi sergiledi. Kuvayi Milliye Şehri Bandırma'nın kurtuluşu anısına Bandırma Kent Konseyi tarafından organize edilen bu anlamlı etkinlik halkın yoğun katılımıyla gerçekleşti. Harmandalı gösterisi yiğitlik ve mertliği sembolize eden bir dans olarak yediden yetmişe yüz kent gönüllüsü tarafından sergilendi. Milli mücadelenin önemli merkezlerinden Bandırma'nın direniş ruhunu yeniden canlandıran ve Kuvayi Milliye'nin cesaretini yad eden bu gösteri, Bandırma Belediyesi ve Bandırma Belediyesi Halk Oyunları Dans Ekibi tarafından hazırlandı. Etkinlik milli mücadeleye katkıda bulunan kahramanlara bir saygı duruşu niteliğindeydi ve vatandaşlardan büyük beğeni topladı. Bandırma halkı bu anlamlı gösteri ile hem geçmişe yönelik derin bir saygı gösterdi hem de kurtuluş mücadelesinin coşkusunu bir kez daha yaşadı.
Zurnanın peşrevinde saklanır sevdalar. Efe dediğin her dizde vatan sayıklar.